Bugün birlikte ıslak kek yapıyoruz. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra. Tatilimiz bitti. Annemin yazlığı Saros Körfezi Yayla sahilindeydik. Tarhanalar yaptık, lutensalar yaptık, bazlamalar yaptık. Saçta yağlamalar yaptık. Katmer. <laughs>
Katmer.
Saçta katmer yaptık. Annemin zulalarını patlatarak da efendim elma reçelleri, erik reçelleri, pestilleri, işte domates kavanozlarımız böyle bir kervan eşliğinde <laughs> develerle beraber evlerimize dağıldık. Artık yazlık sezonumuzu kapattık. Bugün birlikte kaçamak bir tarif yapıp ıslak kek yapalım diyorum. Zaten şekerin miktarını da göz önünde bulundurduğumda benim için kaçamağın dublesi şeklinde görülebilir. Çünkü tarifte 200 gram 1,5 su bardağı şeklinde bir şeker var. Muhtemelen ben hiç koymaz bir hurma suyu ya da hurma tanesi ya da elma püresi gibi geçiştirirdim. Bugün birlikte ıslak kek yapıyoruz.
Evet, sen bayağı öğrendin bu işi ha.
Tam bir YouTuber.
<laughs> Çikolata hakkında tabii ki yine anlatabilirim.
<laughs> 15 dakika.
<laughs> Yani terlik gelir muhtemelen. Hatırlıyorsunuzdur. Ama onun yerine çikolatanın tarihçesi, işte günümüze nasıl geldiği gibi bilgileri edinmek istiyorsanız bloguma ya da videoma ulaşabilirsiniz. Bugün burada kakao kullanacağız. Bitter kakao tozu kullanıyorum. Ben ham kullanmıyorum ama isterseniz ham kakao şeklinde de kullanabilirsiniz. O biraz daha acı oluyor. Onun için şekerle destekleyebilirsiniz ama 200 gram şekeri burada beton bile yaparız yani. Artık desteklenecek bir tarafı yok. Bence yeterli.
Bir şey söyleyeceğim. Bence o kakao çok fazla Kübra. O kadar yok bence o tarifte kakao.
200 gram kakao bu, 100 gram kakao. Bir paket kakao 200 gramla 150 gram arası değişiyor. Bu 100 gram kakao.
Bence o paketlerde o kadar kakao yoktur.
Aç, al elindeki telefonla.
Paketlerde 10 gram kakao var.
Evet Kübra, bence yanlışın.
Yavrum siz kabartma tozuyla karıştırıyorsunuz o işi.
Bir saniye hemen bakıyorum. 25 gram. O kakao çok.
Tam yarısını kullanırız.
<laughs> Yarısı çok Kübra.
Abi bir şey diyeyim mi?
200 gram diyor.
Bak bu paketler 100 gram.
Dinlemiyor ki beni. Ben de öyle söylüyorum. 100 gram bir paket.
Bu paket 25 gram.
25 gram. Bak şu standart kakao bu ya keklere konan. Bu işte.
Al. Hay bu da 100 gram.
Gösteriyorum. Kameraya gösteriyorum.
Şş, bu da 100 gram.
Bu. 25 gram yanlışın var Kübra.
Bak 4 4 100 gram 25.
Sen oraya ne kadar kakao koydun?
100 gram bu.
Tam onun dörtte birini koydun. Sen beni dinle.
Hay bak ama bak öbür paketlerde de hep 100 gram.
Ya değil değil. 100 gram olamaz.
Al 70 gram glutensiz diyor.
Hayır olamaz. Ben biliyorum. Bunu kullanıyor annem evde. Tamam mı? Biliyorum.
Bence bir anneni arayın.
Hayır, ben 50 gram kullanmak istiyorum. Yarısını kullanacağım.
Bence 100 gram koysan kafadan.
Ya ıslak kakaolu kek yapıyoruz. Çok kakaolu olması gerekiyor zaten.
O kadar kakaolu olmaz.
İçine Tamam bak, içine böyle çikolata parçaları koysam böyle plaka plaka okey ama zaten kakaolu olsun, biraz damağımıza değsin ya.
Başka bir tarife bakın. 2 yemek kaşığı kakao kullanıyor sadece.
Kübra'cığım çok o kakao.
Normalde bir ya da iki yemek kaşığı koyuyorum keklere ama bu ıslak kek.
Ha bir dakika. Sosu için.
İşte bak biz bunda sosunu ayrı ayıracağımız için, ana hamurdan ayıracağımız için bence...
Bak 2 yemek kaşığı. Kekin tarifine 2 yemek kaşığı kakao koyuyor. Sosu için de 4 yemek kaşığı kakao kullanıyor.
Tam toplam 6 kaşık yapıyor. Orada sence 6 kaşık mı var?
Var.
600 kaşık kakao var orada yani.
Ay abartma abla.
Kübra biraz fazla kullansın, iyidir.
Karar verdiysek o zaman malzemelerimize geçelim. 4 adet large yumurta. Benim evimdeki yumurtalar mediummuş. O yüzden 5 adet koydum. 200 gram şeker. Korkarak söylüyorum fark ediyorsanız. 1,5 su bardağı şeker yapıyor. 180 gram yağ, 180 gram süt. Bunlar da birer su bardağı yapıyor. 1 yemek kaşığı diyebileceğimiz 40 gramlık tereyağı oda sıcaklığında. Bu malzemelerimizin hepsi oda sıcaklığında olacak. Vanilyamız, bir paket kabartma tozumuz. Bu 100 gram. Biz bunun 50 gramını kullanacağız. 50 gram kakao, 3 su bardağı un, yaklaşık 300 gram un. Yumurtalarımı alıyorum. Mikser çırpıcı ucumu taktım. <laughs> 200 gram <laughs> şekerimi elim titreye titreye ekliyorum. Yarısını mı şey yapsak acaba?
Hayır.
Tamam, bir sefer de yapayım. Ağda gibi acısız olsun. Bak gelmek istemiyorum. Şimdi bir miktar yüksek devirde çırpalım. Sonra sütünü, vanilyayı, sıvı yağ ve tereyağı, kakaoyu koyacağız. Sonra ıslak kekin un ve kabartma tozu harcını koymadan harcından bir bardak ayıracağız. Fırından çıktıktan sonra üstüne hemen dökeceğiz. Kekimiz de böylece sulu sulu ıslak olacak. Şimdi yüksek devirde çırpıyorum. Şimdi sırayla malzemelerimizi ekleyeceğiz. Önce süt, vanilya, sıvı yağ ve tereyağı. Biraz karışsın, sonra kakaoyu ekleyelim. Kakaonun 50 gramını eledim. Yavaşça ekliyorum.
Yumurtanın beyazını ya da sarısını kabartmadığımız için sönecek gibi bir derdim yok. O yüzden direkt böyle ekleyebilirim. Bir miktar çırpalım. Sonra bir bardak içindeki unlu karışım gelmeden harçtan bir bardak ayıracağız. Bundan bir bardak alacağım ama kabım kirlenmesin. Şunu altına koyayım. Dökülenler buna dökülsün. Şöyle sıvı bir karışımım var. Bir bardak yaklaşık 180 gram ya da 120 ml şeklinde yeterli. Şimdi unlu karışımımızı eklemeye devam edelim. Un ile kabartma tozunu eledik. Harcımız hazır. En sevdiğim kısım. Şimdi önceden yağladığımız bir kare borcama harcımızı dökeceğiz. Önce bir yer açayım. Stand mikseri kullanım için belki ayrıyetten bir video çekerim. Ama stand mikserinizi bir yerden bir yere taşırken tek kafasından değil de kafa artı gövde taşırsanız çok daha gerçekçi ve koruyucu bir taşıma olacaktır. Borcamımızı alalım. Kek harcımızın çoğunluğu sıvı yağdan oluştuğu için ben kabı katı yağ yağladım. Siz isterseniz sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Ama burada amaç tam yapışmasın olduğu için hani siz bu kabı da sıvı yağ ile yağladığınız zaman kek harcının da çözücü sıvı bir yağ olduğu için hani kekin içerisinde kaybolabilir o yağ. O yüzden ben katı yağı tercih ediyorum. Hani borcamla keki yapıştırmasın diye kullanmak istediğim için. Tamam, şimdi harcımızı dökelim.
Eğer bunu bu şekilde önceden ısıttığımız bir fırına sokarsak ortası böyle kocaman olur, kenarları incecik olur. O yüzden ben keklerde hep eşitliği seviyorum. O yüzden biraz kaba dört yönüne doğru harcı döndürüyorum. Pandispanya'da da bu şekilde kenarlarını biraz kaldırıyorum ki direkt borcam ısısına temas etmesin. Harç kendi harcına temas etsin. Böyle deyip deyip inşallah ortası kabarmış bir kek çıkarmayız. Dilerseniz borcamınıza ve zemininize güveniyorsanız vurabilirsiniz. İçindeki kabarcıklar yukarıya çıkmış olur. Ama ben kekte hava kabarcığı çok seviyorum. Hem de üstüne ıslatacağınız için o hava kabarcıkları da sos da olsun istediğim için vurmayacağım. Ama eşit gibi duruyor şu an. Şimdi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında fansız bir şekilde ıslak kekimizi fırına atıyoruz. Yani fırından fırına tabii ki değişebilir ama yaklaşık 35-40 dakika fırında kalacak. Pişirme süresinin ne kadar olacağını anlayabilmenizi anne keki tarifinde anlattım. Oraya ulaşabilirsiniz. Hadi şimdi fırına gidelim. Kekimiz fırından çıktı. Çıkar çıkmaz kesiyoruz. İstediğiniz parçalara. Ben direkt 9'a bölüyorum. Çünkü burada yeterince <laughs> bu parçaları bile büyük görecek kimse yok. Hemen küçük böyle kürdanla minik minik deliyorum. Sosu emsin diye. Sosumuzun ısıtacak sosumuzun içerisinde yumurta şu an çiğ olabilir ama fırından çıkar çıkmaz dökeceğimiz için onun ısısıyla pişecektir. O yüzden korkmanıza gerek yok. Şipşak bir ıslak kek, o yüzden ekstra sos yapmadan memnun kalacağınızdan eminim. Şimdi dökelim.
Biraz sosu çeksin, sonra da servis yapalım. Dilerseniz soğuk tüketebilirsiniz. Dilerseniz bizim gibi dayanamayanlardansanız sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Servisimizi yapalım. Şimdi süslemesine geçelim. Biraz Hindistan cevizi. Biraz da ekranda bulabileceğiniz vanilyalı sütlü dondurma. Tabii ki yine ışıklarımıza dayanamayan dondurmamız <laughs> kendinden geçti. Ama her türlü benden kaçamaz. Şimdi tadım zamanı. <laughs> Efsane. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Bu ve bunun gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bilimin ışığında aydınlanın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Hoşça kalın.